Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere öyle bir uygulama tanıtacağım ki iPhone'unuzda fotoğraf çekiyorsanız olmazsa olmaz bir uygulama bu. Bugün sizlere Aviary'yi tanıtacağım. Ee, bu uygulamada fotoğraflarınıza çok değişik efektler verebilir, geliştirebilir, karanlık çıkan fotoğraflarınızı aydınlatabilir, fotoğraflarınızın üzerine çizgiler çizebilirsiniz. İlk önce açtığımızda şöyle galeri geliyor ve keşfedin var. Keşfedinde e, bazı kişilerin yaptığı fotoğraflar var. Mesela orijinal fotoğraf kırpmış, geliştirmiş ve ayarlamış, çıkartma eklemiş. Fotoğrafın son hali. Böyle fikirler verici e, bazı fotoğraflar paylaşılıyor burada. Yapıldığı işlemle beraber. Şöyle biz galeriye gelip bir fotoğraf seçelim. Burada geliştir komutu var. Renkleri manzaraya göre, işte yiyeceğe göre, portreye göre ayarlayıp fotoğrafınızı geliştiriyor. Efekt verebiliyor. Burada değişik efektler var. Ee, siz bunları uygulayabiliyorsunuz ve çok değişik resimler ortaya çıkıyor. Kırpabiliyorsunuz. Kırpmayı göstermeme bile gerek yok zaten. Ayarlama. E, burada parlaklığı, sıcaklığı, pozlamayı e, buradaki seçeneklerle ayarlayabiliyorsunuz. Yönlendirme, bunu da göstermeme hiç gerek yok. Ee, burada bu şekilde olabilir veya sağa sola gayet güzel döndürebiliyorsunuz. Zaten çok basit bir işlemdir. Metin, istediğiniz herhangi bir yere metin yazabiliyorsunuz. Bunu da artık her uygulama yapabiliyor. Çizgi. Fotoğrafınızın üzerine istediğiniz renkte çizgiler atabiliyorsunuz. Burada elinizde herhangi bir şey yazabilirsiniz ve dahasını yapabilirsiniz. Keskinlik. Burada fotoğrafın keskinliğini ayarlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi uygulamada birçok uygulamanın böyle temel, sağlam, güzel özelliklerini bir ara, araya toplamış bir biçim var. Ee, burada hani birçok beğendiğimiz özelliği uygulama kendi içerisinde bir bütün şeklinde toplamış. Bu özellikleri kullanabilmek için birkaç farklı uygulama kullanmaya gerek yok. Tek bir uygulamada bu özellikler toplanmış ve indirdiğimiz takdirde kullanabiliyoruz ve uygulama ücretsiz arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde uygulamayı kullanabiliyoruz. Uygulama içi satın almalar var. Onları e, istersek alırız, istersek almayız. Şöyle devam etmek edecek olursak bulanıklaştır var. İstediğiniz yeri fırça tekniğiyle e, burada mesela ben ağacı bulanıklaştırdım.
Fırça tekniği ile bulanıklaştırabiliyoruz. İstediğimiz yere e, fırçayı sürdüğümüz zaman orasını bulanıklaştırıyor. Bu da güzel bir özelliktir. E, odak noktası belirliyorsunuz ve burada doğrusal da olabilir. İşte normal yuvarlak da olabilir. E, odak noktası belirliyorsunuz ve orası net oluyor, gerisi bulanık oluyor. Zaten alışmış olduğumuz bir özellik bu da. Vignette kullanabiliriz. E, gerisini siyahlaştırıyor elips biçiminde. Ortası net oluyor. Bunun yoğunluğunu ayarlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi çıkartma ekleyebiliyoruz. Çerçeve ekleyebiliyoruz. Rengini açabiliyoruz arkadaşlar. Herhangi bir yeri rengini açmak için fırça tekniğini kullanabiliyoruz. Ve kırmızı göz düzeltebiliyoruz. Sıçratma, e, burada resmin tamamını siyah beyaz yapıyor ve ondan sonrasında e, istersek e, fırça tekniğiyle yine eski rengine istediğimiz yerleri sadece dönüştürebiliyoruz. Ve en son olarak üst metin ve alt metin girmemize olanak sağlıyor. Burada tabi burada güzel bir şekilde alta ve üste yazı yazıyor. Burada alta ve üste yazı yazıyoruz. Ancak tabii ki istediğimiz yere de yazı yazabiliriz. Şöyle metine girdiğimizde istediğimiz yere yazı yazabiliyoruz ve bu yazıya font da verebiliyoruz. Burada alt metin üst metin gibi düşünün. İstersek bunları bu şekilde kullanabiliriz. Evet arkadaşlar, bugünkü uygulamamın tanıtımı bu kadar. Hepinize tavsiye edebileceğimiz bir uygulama. Özellikle ücretsiz, denememizde hiçbir sakınca olmayan bir e, uygulamadır. Apple Türk ailesi olarak bizim ısrarla önerdiğimiz bir uygulamadır. Yöneticilerimin hepsi kullanıyor bu uygulamayı ve gayet e, basit ve birçok özelliği bünyesinde barındıran bir uygulama. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ayrıca haberimize baktığınız için de e, kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve apple türk nokta net arkadaşlar takip etmenizi ısrarla istiyoruz. E, teşekkür ederiz.